Günün özeti.
İstanbul ve İzmir başta olmak üzere C H P'nin yönetimindeki büyükşehir ve ilçe belediyeleri vatandaşlarımıza hakkıyla hizmet etmek yerine yeniden çöp, çukur, çamur devrini hortlatmışlardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti İl Başkanları toplantısında konuştu. Kadim davamız dışında hiç kimse vazgeçilmez değildir dedi. C H P'ye yönelik yerel yönetimler üzerinden sert ifadeler kullanan Erdoğan, yeni anayasa çalışmalarına da değindi. Ülkemizi özgürlükçü, demokratik bir anayasaya kavuşturacağız diye konuştu.
İyi Parti'den istifa ediyorum.
Yargı kararıyla ihraç edildiği İyi Parti'ye geri dönen Ümit Özdağ, C H P'nin uydu partisi haline geldi diyerek İyi Parti'den istifa etti. Meral Akşener ve parti yönetimine sert ifadelerle yüklenen Özdağ, ikinci kez ihraç çalışması yapıldığını duyuyordum dedi. Meral Akşener ise yaptığı açıklamada kendisine siyasi hayatında başarılar diliyorum dedi. New York'un en işlek caddelerinden Times Meydanı'nda yer alan reklam panolarına Stop Erdoğan ilanları verilmişti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Türkiye'yi karalamaya yönelik reklam ilanlarını veren ve organize eden kişiler hakkında soruşturma başlattı.
Bill Gates söyleyince inanıyorsunuz da Erzincanlı Sarıgül söyleyince niye inanmıyorsunuz? Ben bunu Bill Gates'ten daha önce söyledim. Türkiye'nin kurtuluşu tarım, tarım, tarım.
Sosyal medya, Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ün Twitter'dan yayınladığı videoyu konuşuyor. Tarımsal üretimin önemini anlattığı videonun golf sahasında çekildiğini iddia edenler çok sayıda paylaşım yaptı. Interpol, Güney Afrika ve Çin'deki şebekelere baskın yaptı. beş bin dört yüz doz sahte koronavirüs aşısı ele geçirildi. Operasyonlarda iki ülkede seksen dört kişi gözaltına alındı. Japonya'daki bir sağlık kuruluşunda aynı prize çok sayıda cihaz bağlandı, sigorta attı. Derin dondurucu uzun süre çalıştırılamayınca eksi yetmiş derecede saklanması gereken bin otuz iki doz Pfizer-BioNTech aşısı kullanılamaz hale geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kongrenin polis departmanı bir milis grubun kongreyi basma planına yönelik istihbarat aldıklarını açıkladı. Kongre çevresinde güvenlik önlemleri artırıldı. İkinci bir baskın endişesiyle Temsilciler Meclisi'nde düzenlenmesi planlanan oturum iptal edildi. Teksas'ı vuran kar fırtınası nedeniyle rafineriler üretime ara verdi. Amerika'da ham petrol stokları rekor seviyede yükseldi. bir buçuk milyon varil düşüş beklenen haftada stoklar yirmi bir virgül altı milyon varil arttı. bin dokuz yüz seksen iki yılından beri en hızlı yükseliş gerçekleşti.
SpaceX'in Mars'a göndermeyi planladığı yeni nesil dev uzay aracı Starship, başarılı bir test uçuşunun ardından platforma dikey ve yumuşak bir iniş yaptı. Ancak kısa süre sonra büyük bir gürültüyle patladı. Elon Musk'ın diğer araçlardan farklı olarak Mars'a aynı anda onlarca kişiyi gönderme hayaliyle geliştirdiği Starship'in daha önceki iki denemesi de başarısızlıkla sonuçlanmıştı. iki bin yirmi birin en zenginleri belli oldu. Çin bin elli sekiz milyardere ulaşarak dünyada en çok milyarderin yaşadığı ülke oldu. Amerika ise ikinci sırada yer aldı. Geçen haftalarda zirveyi kaptıran Elon Musk tekrar dünyanın en zengini oldu. Amazon'un sahibi Jeff Bezos listenin ikinci sırasında. Ankara'da ekmeğe zam geldi. iki yüz gram ekmeğin fiyatı bir buçuk liradan bir lira yetmiş beş kuruşa yükseldi. Online dizi ve film izleme platformu Netflix, Türkiye'deki üyelik ücretlerine yüzde otuz ila elli arasında zam yaptı. Daha önce on yedi lira doksan dokuz kuruş olan temel paket yirmi altı lira doksan dokuz kuruşa, yirmi dokuz doksan dokuz olan standart paket kırk doksan dokuza, kırk bir doksan dokuz olan özel paket ise elli dört doksan dokuza yükseltildi. Amerikan on yıllık tahvilinin faizindeki yükseliş piyasaları yine salladı. Gün içinde euro dokuz lirayı aştı. Dolar bir buçuk aydan sonra yedi elli biri gördü. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.